Pek bilinmeyen ama bilinmesi gereken büyük bir alimden bahsedelim size. Osmanlı döneminde yaşamış büyük alimimiz günümüzde Yunanistan'a bağlı olan Yanya'da dünyaya gelmiştir ki o dönem Yanya Osmanlı'nın şehirlerinden birisidir. O yüzden kendisine Yanyalı ya da Yanyevi denir. Bu alimimiz değerli arkadaşlar pek çok alanda çalışmalar yapmıştır. Bu alanlar nelerdir hocam? Bu alanlar mantık, matematik, astronomi, felsefe, kelam, artı hukuk, kadılıkta yapmıştır. Artı müderris yani profesörlük rütbesine de erişmiş büyük bir alimdir. Özellikle dil bilir. Çok sayıda dil bilmektedir. Aristo'nun eserlerini Yunanca'dan yani Grekçe'den Arapçaya tercümeler yapmıştır. Lale devrinde tercümeleriyle ünlenmiştir. Hatta bazı kaynaklar kendisinden Muallimi Salis diye bahseder. Yani üçüncü öğretmen diye bahseder. Peki diğer iki öğretmen kim? Kısaca onları tanıyalım. Aristo birinci öğretmendir, Muallimi Evvel diye bilinir. Farabi ikinci öğretmendir, Muallimi Sani olarak bilinir. Ve üçüncü öğretmenimiz de Yanyalı Esat Efendi'dir. Lale devrinin büyük bilim adamı derse aklımızda Yanyalı Esat Efendi olsun.